Bengü Akyol ailesinde 3 kişinin Covid-19 pozitif çıktığını ve tedavi gördüğünü belirtmiş. Kendisinde hafif şikayetler olduğunu ancak ateş, öksürük ve solunum sıkıntısı olmadığını belirtmiş. Kas ağrısı, baş ağrısı gibi şikayetleri varmış. Hastaneye başvurmamış. Şu an herhangi bir sıkıntım yok demiş. Şimdi evet, şu anda Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü test politikası bütün temaslara test yapmak şeklinde değil. Temasların ancak COVID'e uygun belirtileri varsa test yapmak şeklinde. Bu yüzden siz test yapılmadığı için kendinizi COVID-19 virüsünü taşıyor gibi düşünmelisiniz. Ve bundan emin olmanın yolu da gene bizim bakanlığın şu andaki uygulamasında bir test yapmak şeklinde değil, 14 gün geçirmeniz şeklinde. Eğer 14 gün süreyle kendinizi izole eder ve herhangi bir belirtiniz olmazsa artık bende virüs yoktur diye düşünebilirsiniz. Bunun yanılma payı var tabii ki ama son derece düşük. Şu andaki uygulamada da başka bir yol görünmüyor zaten.